Herkese merhaba, ben Doktor Mehmet Ceyhan. Bugün sizlerle birçok kişinin kafasını kurcalayan bir soruyu ele alacağız. H P V pozitif veya genital siğili olan biriyle cinsel ilişkiye girdikten ne kadar süre sonra bu virüsün farkına varırsınız? Yani H P V'niz pozitif veya siğiliniz olabilir. H P V'nin doğası gereği bu soruya tek bir yanıt vermek zor ama ben vereceğim. Size literatürden bilimsel verilerle bu süreci anlatacağım. Bu videoda H P V'nin bulaşma hızını, vücutta nasıl hareket ettiğini ve belirtilerin ne zaman ortaya çıkabileceğini size anlatacağım. Ve bu bilgileri sizlere sadeleştirerek ve anlaşılır bir şekilde anlatacağım. Referansları videonun detay kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle H P V cinsel yolla bulaşan bir virüstür. Ama tam bir cinsel ilişkiye girmeden dahi, yani cilt cilde temasla da kolayca virüsü kapabilirsiniz. Araştırmalar virüsün cilt teması anından itibaren birkaç dakika içerisinde karşı tarafa geçebileceğini gösteriyor. Bu da demek oluyor ki H P V enfeksiyonu cilt temasıyla kolayca bulaşabilir. Ve şunu unutmamalıyız ki her H P V enfeksiyonu kendini hemen belli etmez. Peki H P V vücuda nasıl yerleşir? Virüs genellikle mikro yani küçük yaralardan, cilt aşınmalarından vücuda girer. Vücuda girişi birkaç saat içinde olur ve ilk yirmi dört saat içinde epitel hücrelerine yerleşir. Fakat bu virüsün hemen aktif hale geleceği anlamına gelmez. H P V vücuda girdikten sonra bağışıklık sisteminden gizlenerek hücrelerde uzun bir süre sessiz kalabilir. Bu süreç bazı durumlarda aylarca hatta yıllarca sürebilir. Şimdi gelelim asıl soruya. Genital siğiller ne zaman ortaya çıkar? Belirtiler ne zaman kendini gösterir? Genital siğillerin oluşma süresi tipik olarak bir ila sekiz ay arasındadır. Ancak ortalama olarak iki ila üç ayda görünür hale gelir. Fakat bazı vakalarda bu süre on gün kadar kısa ya da dört yıl kadar uzun olabilir. Yani virüsü kaptıktan sonra birkaç hafta içinde belirtiler gösterebilirsiniz ya da yıllarca hiçbir belirti yaşamadan taşıyıcı olarak kalabilirsiniz. Sonuç olarak H P V enfeksiyonunun bulaşması çok hızlı gerçekleşir fakat belirtilerin ne zaman ortaya çıkacağı öngörülemez. Bugün H P V bulaşmasının ne kadar hızlı ve erken olabileceğini ama virüsün vücutta ne kadar geç fark edebileceğini gördük. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.